Günlük hayatta, okulda, evde, iş yerinde, uçakta ve daha birçok yerde kullandığımız içindeki küçük boruda özel ve koyu kıvamdaki mavi, siyah veya kırmızı renklerde olabilen mürekkebini yuvarlak uçlu bir parça sayesinde yüzeye aktarabilen, herkes tarafından her yerde kullanılan ancak herkes tarafından çok sıradan bir değere sahip olan yaysız bir araç veya yaylı bir makine. Tükenmez kalem. Tükenmez denmesinin nedeni onunla yaklaşık iki kilometre uzunluğunda bir çizgi çizilebilmesidir. otuz Ekim bin sekiz yüz seksen sekiz tarihinde A B D'li denizci John Loud derilerini işaretlemek için ucunda bilye bulunan mürekkepli kalemi icat etti ve ilk patentini aldı. Bu buluşu bin dokuz yüz otuz beşte gazete editörü Macar Ladislao Biro ve kimyager kardeşi geliştirdi. Kardeşler Arjantin'de fabrika kurdular ve başarılı oldular. Chicago'lu Milton Reynolds, Arjantin'de gördüğü bu kalemleri Amerika Birleşik Devletleri'nde perakende olarak satmaya başladı. İkinci Dünya Savaşı sırasında Amerikan Hava Kuvvetleri uçuş personeli için tükenmez kalemi tercih etti çünkü üç bin metre yükseklikteki basınçta diğer kalemlerin mürekkebi akıyordu. Değişik çeşitlerde tükenmez kalemler vardır. Şimdi dört klikli bir kalemi inceleyelim. Bunun gibi. Bu tıklamaların nasıl oluştuğunu anlamak için kalemin içini inceleyelim. Mürekkep deposu ya da kartuş. Yuvarlak uçlu parça. İki tane yay. Biri alt, diğeri üst. Plastik tüp. Kalemin dış duvarına yerleşir ve böylece yerinde sabit durur. Tüm mekanizmanın çalışması bu tüpün içinde olanlar sayesindedir. Tüpün içinde üç parça vardır. Tırnakların bulunduğu bir parça, hareketli gövde, sabitleyici parçalar. Bu parçalar plastik tübe ait parçalardır ve hareketsizdirler. Operasyon sürecinde bu parça döner ve aşağı yukarı kayar. Hareketli gövde dönmez, sadece yukarı ve aşağı doğru kayar. Bu parçalar plastik tübe ait parçalardır ve hareketsizdirler. İlk olarak kalemin tepesindeki butona basıldığında tırnaklı parçanın üst kısmı sabitleme parçalarının altındaki uç kısma denk gelir. Kalemin altındaki yay sıkışır. Bu eksenel yay kuvveti tırnaklı parçayı biraz yukarı kaldırır ve döndürür. Tırnaklı parça hareketli gövdenin yüzeyine çarpana kadar kırk beş derece döner. Hızla gerçekleşen bu hareket ilk tıklamayı oluşturur. Daha sonra buton bırakıldığında plastik tüp ile hareketli gövde ağzı arasındaki yay sayesinde hareketli gövde yukarıya çıkar. Hareketli gövde yukarıya çıktığında tırnaklı parça boşta kalacak ve kırk beş derecelik bir açı ile dönmeye fırsat bularak yerine oturacak. Bu hareket ikinci tıklamayı oluşturur.
Buton tamamen bırakıldığında tırnaklı parça yerinde kilitli kalır. Döndürülemez ve yukarı doğru hareket edemez ve böylece kalemi yazmaya hazır olur. Kalemi geri çekmek için butona basıldığında hareketli gövde tırnaklı parçaya oturur ve sabitleme parçalarını boşta bırakana kadar bu hareket aşağıya doğru devam eder. Tırnaklı parça tekrar kırk beş derece döner ve gövdenin duvarına çarpar. Bu hareket üçüncü tıklamayı oluşturur. Buton tekrar bırakıldığında üst yay hareketi gövdeyi yukarıya doğru zorlar. Hareketli gövdenin tırnağı yukarıya çıktığında arada oluşan boşluk tırnaklı parçanın dönerek sabitlenme parçasını çarpıp yerine oturması ile kapanır. Bu hareket dördüncü tıklamayı oluşturur. Buton tamamen serbest bırakıldığında sabitleme parçaları tırnaklı parçadaki yerine girer ve mürekkep kartuşu geri çekilir. Bu sistemde yayın önemi oldukça önemlidir. Mürekkep kartuşunun uzatılmasında ve geri çekilmesinde tırnaklı parça toplamda dört kez kırk beş derece döner, yani toplamda yüz seksen derece döner. Tırnaklı parça yüz seksen derece dönebilecek simetriye sahiptir. Böylece bir sonraki kalem açma kapama döngüsü aynı olarak tekrarlanır.